Herkese selamlar arkadaşlar. Hepinize yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size sezon on dokuzdaki Royal Pass'ı tanıtacağım. Öncelikle arkadaşlar şöyle ben girmiştim daha önceden. Bu tanıtım şey herhalde. Aynen tanıtım şeyiymiş. Şöyle buralarda yanan şeyler ne? E, okey bunlar böyle. Burada ne var? Ha, burada takım kur falan. E, arkadaşlar öncelikle e, sezon on dokuzun e, birinci kıyafeti diyelim. Ama Royal Pass, evet, Royal Pass kıyafeti. Tabi e, e, Free'de yok. Arkadaşlar ben çok beğendim. Mini deseni var. Böyle güzel. Ondan sonra bu neymiş? Aa, kafası böcek. Bu da güzel arkadaşlar da şu emoji efsane ya. Ben şu emojiyi çok beğendim. Şu emoji efsane olmuş. Bakalım bakalım bu ne? Kalp. Sonra şöyle Royal Pass on beşte e, şöyle bir güzel yine emojimiz var. Sağa doğru kaydıralım yine. Royal Pass yirmide e, bu çanta süsü galiba. Aynen. Çanta süsü güzel. Çerçevesi güzel. Abi çanta nerede? Çanta nereye gitti? Heh. Çantaya bayıldım ya. Çanta efsane olmuş. Ha, çanta on numara. otuzdaymış yine. on numara. Ee, kırkta e, bu uçak var. Bu uçağı da çok beğendim. on numara. Sen ne düşünüyorsun abi Royal Pass hakkında? Doruk abi.
Ee, bence süper şeyler var.
Bence de. Şöyle kırk beşte Royal Pass'ın kırk beşinde U M P deseni var. Açıkçası kullanır mıyım? Kullanırım ama ben U M P oynamadığım için o kadar çok işime yarayacağını düşünmüyorum. ellideki kıyafet efsane. Yine aynı şekil. Bomba var altmışta. Ee, evet. Şu bomba belki öldürme mesajlı olsaydı daha güzel olabilir. Mesela yandan sinek işareti falan çıkardı. Daha güzel olabilirdi. Sezon inşallah diğer sezonlarda gelir. yetmişte şöyle bir kask deseni var. Açıkçası e, kask deseni de güzel bir desen. Ben beğendim şahsen. seksendeki emoji efsane olmuş bak. Çok efsane bir emoji seksendeki. Böyle böcek falan filan geliyor. Açıkçası ben çok beğendim. Royal Pass doksanda şöyle bir A K M deseni var. Bu da güzel. Yani kullanacağım bir desen. Abi sezon sonundaki Royal Pass yüz yani kıyafeti. Ee, iki tane var. Pembe ve siyah var. Arkadaşlar. Ben pembeyi alırım büyük ihtimal. Dur bakayım. Bir daha bakayım.
Sen alsan hangisini alırsın abi? Ben pembeyi alırım.
Yani daha güzel, daha cık.
Aynen. Ben olsam pembeyi alırım. Ne yapalım? O zaman o bak motor Thompson deseni var. Bak buraya yeni buldum. Böyle. Acaba şeyde ne geldi? Bir dakika. Sezon kademesi sıfırlanmış, final ödülleri. Tamam, eyvallah. Ee, şuradan bakalım neler var arkadaşlar. Ee, şöyle bir kıyafet var. Ee, güzel. Kullanılabilir. Böyle bir maske var. M iki yüz kırk dokuz arkadaşlar. En sevdiğim silahlardan bir tanesi. Ocak söndüren diyorum buna. Efsane bir şey. Ya desen çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Şöyle bir Royal Pass açalım. Önce şöyle al diyelim. Gelsin. Pas yükselt. Ee, altmış U C, altı yüz yok altmış U C aynen. altı yüz U C ne altmış U C'si pardon. Şöyle aldık. Arkadaşlar bu arada sabah saat beşi beş geçiyor. Yani normal böyle hatalar. Olabilecek şeyler. Şöyle Royal Pass'ımız bir oldu. Ee, bu ne ait? Ticket free.
Ben de bir altı yüz U C açayım.
İkinci haftadan da ikinci hafta da açık arkadaşlar. Hani çok açık olduğu için böyle bir hafta önceden falan başladı. Bunlar yanıyor her neyse. Ee, kıyafet arkadaşlar şu şekilde. Güzel bir kıyafet. Ben çok beğendim. Ve kullanacağım da. Yani güzel açıkçası. Kullanılabilir bir kıyafet. Mini deseni de takalım. Şöyle efsane bir şey. Başka neler geldi? Bunlar zaten şeyden gelmedi. Şöyle bakalım. Şöyle yapalım önce. Ben de arkadaşlar eee, beş yüz R P şuradan kullanayım puanı. altıya kadar geldik zaten. Topla diyeyim. Tabii ki de yüz U C arkadaşlar. Kafasına daldık bunun. Şöyle yüz U C'mizi de aldık. Evet. Heh. Şimdi arkadaşlar. Şuraya bakayım. Burada sandık getirmemişler mi bu sefer? Bu sefer sandık yok herhalde arkadaşlar ya. Aynen. O zaman ben de şu motor için biriktiririm herhalde. Sandık yok bu sefer. Aa dur. Varmış. Var mıydı? O nereye girdim ben az önce öyle?
Neredeydi bu ya? Heh. Varmış. Arkadaşlar sandık ya. Ben şu saçı çok istiyorum ya. Bunu alabilirim bak. Saç efsane. Yani muazzam. O yüzden e, rütbe almayacağım arkadaşlar. Rütbeye gerek yok. Daha var aslında üzerimde biraz da olsa. Şöyle. Nerede bunlar? Heh, elli bundan var. beş de bundan var. Kullanamıyorum mu? Aa, birer birer. Şöyle yapalım. Bunu da sezon yirmide diyor. Bir dahaki sezona. Evet, şimdi arkadaşlar kafası da geldi bunun. Kafasına bakalım. Kafası böyle. Güzel mi? Ben çok beğendim. Güzel. Tekrardan söylüyorum. Yani güzel bir kıyafet ya. Sen bu konuda ne düşünüyorsun abi?
Vallahi <clears throat> bu konuda şöyle düşünüyorum. Sezon güzel geçecekmiş gibi geliyor bana.
Bana da öyle geliyor abi.
Çünkü her şey rengarenk.
Aynen bir tık ama pusmaya kalkınca arkadaşlar yeriniz belli olur. Pusamazsınız. Ben zaten pusarak oynamadığım için bu kıyafet güzel yani kullanırım.
Zaten benim
Ee, şöyle bir o zaman şöyle bir on U C'ye ben bir A V M çevirmek istiyorum ya. Bir şey çıkacağından değil ama şans. Yo, A V M gelmedi de. Bu aya geldi, şaşırdık mı? Hayır. Her neyse arkadaşlar. Daha ee, var aslında, arabaları falan açacağım şimdi. Onlara geçelim o zaman. Hadi bakalım. Kusura bakmayın arkadaşlar, video çok kısa biliyorum. Ee, size sponsorumuz olan Adapin'in tanıtımını yapacağım arkadaşlar. İşte burada P U B G Mobile, Free Fire, işte Valorant, LoL, Zula, işte Wolf Team, Knight Online, Metin iki, Point Blank, işte Mobile Legends veyahut da daha daha oyun kodları vesaire işte şeyler alabilirsiniz arkadaşlar. P U B G Mobile'da e, U C'ler şu anda indirimde ve uygun. Diğer sitelere bakarken çok uygun. E, açıklamaya bıraktım e, linkten e, kayıt olup da buradan U C alırsanız bizi mutlu edersiniz arkadaşlar. Mesela altı yüz altmış U C yetmiş üç T L, diğer sitelerde seksen beş T L falan. Yani öyle diyeyim size, çok ucuz. Ee, öyleyse videoya devam edelim.
Uaz geliyor mu? Vaa, tek vuruşta Uaz'a tek atmak mı?
Oy!
Ne diyorsun ya?
Şansa bak.
<laughs> Uaz'a tek atmak mı?
Çok iyi, çok iyi. Uaz'a tek attım. Nasıl?
Ya işte. Kanka benim kumar burada biter.
Hayırlı olsun kardeşim. <laughs> Hayırlı olsun kardeşim.
<laughs> Benim kumarım burada biter. Ee, çok para harcadık. Uaz'a bak be yak yürü. King.
Seviyelerine bak bakalım. Seviye seviye. Önemli.
Kanka seviye
Bir modifiyene bak bakalım.
arttıramıyorum ya.
Aga be, yok mu be? Bende dolu.
Araç rengini nasıl ayarlıyorum lan?
Oradan bas ilkine.
O değil de şimdi sen buna kaç uca verdin? Sim geliyor mu?
Geliyor. Kanka bir onu daha basayım mı? Motoru alırız belki.
Bence yapma. Bence yapma. Hiç gerek yok.
O zaman şey yapayım. Carlo'yu da açayım kanka. Duruma göre bakalım.
Aynen. Aynen. Aç Carlo'nu da.
O zaman şöyle Carlo'yu da açalım. Nerede bu? Buradan gireyim. Evet arkadaşlar.
Carlo da senin son karakterin değil mi? Başka kalmadı.
Sara var.
Yo varmış.
Bu Carlo olacak. Andy kalıyor bir tek. O zaman şöyle Carlo'yu da açmış bulunuyorum.
Al. Hayırlı olsun. Bu da hayırlı olsun.
Carlo da geldi. Şimdi evet. O zaman ne diyelim? Yeni kıyafetini de açalım gelmişken.
Oo.
Devam ki.
Bunlar da var sende.
Bakalım bunda ne var? Ee, o zaman kafamda da bak Kings. Başka neler var?
Keşke biriktirseydin.
Ee,
Boşa gitti onlar kanka.
artık bir dahakine bunu alacağız. Yapacak bir şey yok.
Boşa gitti şu an.
Yok kanka boşa gitmedi. Şimdi buradan hemen görünüm. Kullan. Hemen acaba bunu mu kullansak?
Oy, Carlo bu be.
Yoksa kırmızı mı?
Carlo'yu bir prenses yapman var bence ya.
Hangisini kullanalım? Ekip de bu arada Discord'da arkadaşlar. Ekiple birlikte çekiyorum bu videoyu. Hangisini yapalım? Şu an.
Bence siyah ya. Kesin siyah abi.
Şu mu? Ay, turunculu mu kırmızılı mı kalsın?
Kırmızı kalsın.
Kırmızı.
Kırmızıya şöyle bir şey de yapabilirim bak çanta olarak.
Böyle güzel oldu.
Ya da bunu ya şu bak şu şu. Şu ideal bence kanka.
Aynen ya böyle iyi.
Aynen o daha uy- uygun oldu.
Aynen.
Aynen. Şimdi ne kaldı geriye? Ne açacağız?
O zaman şimdi arkadaşlar şu Toros'u deneyeyim diyorum. Belki şansa Toros'u da alırız. Ne diyorsunuz? Şansımız bol.
Ee, Lucky kaçta fulleniyor acaba?
Hiç bilmiyorum. Buna da bir onlu çakalım bakalım.
Oo otuz beş dedi direkt. yüzde yüz şansı açıyorsun bir de. Çok iyiymiş.
Arkadaşlar bunu görmediniz. Ee, sıkıntı yok. Bir daha bakalım.
yirmi
Sıkıntı yok. Şöyle.
alabiliyorsun. Öyle.
Arkadaşlar ne oluyor?
Arkadaşlar ben gidiyorum bak. Üzere.
Arkadaşlar çark bozuk çıktı ya. Şey sandık. Kapa kapa battık kanka.
Tamam ben kapattım mı şu anda?
Yok kapatmadım.
Hayır hayır.
Şuradan aç.
At şeyi yüzle şeyi yüzle.
<laughs> Buradan açalım.
Ulan Gökten.
Kötü şansı bir kıralım.
Bu kadar da şanssız olunmaz lan.
Arkadaşlar bende bir suç yok yani, görürsünüz.
Tabii ki tabii. Gökten de hiç suç olur mu?
Bütün suç çarkın. Şöyle yapalım. Hadi gel gel artık.
Evet.
Uzi geldi ya.
Oy, Uzi geldi.
Ben...
Olsun yine geldi mi geldi. Lan güzel bir şey gelecek zannettim var ya.
E kanka.
E Luck'tan. E Luck doldu. E, e. Uzi aldın kanka Luck.
Evet. Yapacak bir şey yok kanka. Şöyle.
Lan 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 Royal Pass Royal Pass.
Sen rahat ol. Hadi gel. Bak heyecandan kalpten gidiyor. Hayır.
Ay. Ay hadi.
Hadi.
Ah be.
Ah be.
Be.
Ah be.
bir üç yüz altmışa daha kaç oluyor?
Alamıyoruz Royal. Alırız Royal Pass her türlü ya.
Alıyorum.
altmış üçe çakarız bir tane ne olacak?
Yo yo alıyorum.
Alıyor musun?
Alıyorum büyük ihtimalle. Sıkıntı yok. Hadi gel. Gel lan.
Hadi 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 hadi. Ah.
Gel lan.
Battı. Şu an var ya battı. Tekli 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 tekli.
İçim yan. Tek atmamız yok mu?
Ah şimdi M yirmi dört olacaktı. M yirmi dört çevirecektim lan.
Aga be, altı yüz seksen iki. Arkadaşlar bunu da yarın demeyeyim, yarın falan yok zaten. Ben bu videoyu bu arada saat gece iki buçuk, sabah beşte yeni sezon gelecek. O yüzden bu U C'yi yeni sezona saklayacağım. Zaten videonun önünde ilk başta yeni sezon tanıtımı gelir. Ondan sonra bu kas açılımları falan gelir. O zaman neler aldık?
Şöyle. Bunlar gereksiz zaten.
Hiçbir şey alamadık. Uaz çıktı.
Arkadaşlar evet.
Carlo'yu aldık. Bunları da çevir.
beş tane de şey varmış.
Bunları da çevir.
Bir dakika bir dakika. Şöyle bir şey yapalım. Bak burada da var. Böyle toplu bir açalım, toplu bir şey yapalım ya.
Yolla gelsin.
Gönder gelsin gang.
Ne var ne yok aç. Ya şeyi çok iyi olmadı mı ya? Arabayı direkt ilk de çıkarman.
Aynen. Ona U C fazla şey yapmadım. O iyiydi.
<laughs> Baba ya. Gökten mahvoldu ya.
Şöyle
Oy.
var elimde. Şöyle.
Gökten ne var ne yok harcadı.
Şimdi beş tane klasik sandık açıyorum. Belki bu Turgay abinin şansı bu arada arkadaşlar.
Her birimizin şansını aç bir tane.
Turgay abi de yanımızda ama konuşamıyor maalesef. Turgay abi bu ne abi? <laughs>
Evet.
Bu Ersin'in şansına.
Benim en son olsaydı keşke ya.
Ersin bu ne?
<laughs> Bence Doruk abinin şansına çıkacak.
Bu Doruk abinin şansına.
Doruk Reis'e çıkar ya.
Doruk abi bu ne abi?
Ay çıktı bak. O, olsun oğlum.
Bu
Gel.
Çıkarttı mı çıkarttı adam.
bu videoyu izleyen, abone olan, like atan herkesin şansına.
Kendini sona bıraktı bak. Çakalı görüyor musun?
Çaktırma.
Bizi önden piyon gibi yemledi.
Arkadaşlar bunu arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar.
Battık.
Yalnız Gökhan harbi battı.
Bu da benim şansıma. <laughs> Bu da benim şansıma.
Gökten elli coin çıkacak. Parçacık. elli parça. Oy, Gökten'e yeni ayakkabı.
Arkadaşlar bunu hep kullanırım zaten.
Hep hep bizde olsun istemiştik değil mi Gökten?
Tabii. E, bir tane de premium var. Bunu da bütün herkesin şansını açıyorum. Öf be atkı. Mükemmel.
<laughs>
Bunu arkadaşlar ya battık vallahi battık.
Ben Gökten. Bir şey diyeceğim Gökten, batırmayı nasıl başardın?
Şimdi Uzi deseni gelmiş dedim arkadaşlar.
Aa evet, Uzi desenini unutmayalım lütfen.
Uzi deseni çok güzel. Bu arada ara
Bir şey diyeceğim, hiç görünürle alakası yok.
araba desenini şimdilik Ne yapalım ekip?
Ben benimkini büyük ihtimal böyle siyah gibi bir şey yaparım ya.
Bu ne?
Bence de. Çok cırtlak renk belli eder.
Aynen. Daha her yerden görünür.
Kanka ben şimdi bunları açsam sıkıntı, hani kullanabilirim değil mi? Değil mi?
Evet evet hepsini kullanabiliyorsun.
O zaman şöyle diyeyim arkadaşlar. Bir tane
Ama hepsini harcama bence. Bir tane renk aç.
mor açıyorum. Yok kanka dursun elimde. Öf, be.
Kanka diğerlerine de lazım ama seviye falan.
Para bitti arkadaşlar. <laughs> Mordu takla.
<laughs> Bu Gökten ne olacak ya?
Para bitti. Arkadaşlar e, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.